Türkiye'nin zeka gücüyle yapılan ilk reklamına hoş geldiniz. Bu reklamı yapay zeka ile kullanarak yapıyoruz. Biz yapıyoruz. Yapay zeka kullanarak biz yapıyoruz.
Nasıl yapıyoruz derseniz biz Bilsemler'de Turkcell Zeka Gücü sınıfı öğrencileriyiz. Bizde proje çok. Bu filmde de zaten onları göreceğiz. Antalya'da tohum eken robot geliştiriyoruz. Hayata geçince böyle görünecek. Giresun'da yaraları iyileştiren bir medikal teknoloji üzerinde çalışıyoruz. Erzurum'da ise robotik bir el, başarırsak gitar bile çalabilecek. Ve daha onlarca projemiz var. Geleceği değiştirecek.
Başardık galiba.
Filmlerini de kendileri yaptılar. Çünkü yapabileceklerinin sınırı yok. Onlar Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı Bilsemler'deki özel yetenekli çocuklarımız. 55 ilde 87 Turkcell Zeka Gücü sınıfımızla tam 10 yıldır onları desteklemekten gurur duyuyoruz. Onların hayalleri Türkiye'nin yarınları.
Turkcell'le bağlan hayata.
Selam, ben Çelik. Yine beraberiz. Nerelerdeyim diye merak etmişsiniz. Açıklayayım. Uzun bir yolculuğa çıkmıştım. Dünyanın en ileri teknolojilerini keşfettim. Yapay zekayı yakından inceledim. Akıllı ev teknolojilerini deneyimledim. Tabii bol bol da gezdik. Ama sizi çok özledim. Arçelik'in 70. yılında teknolojiyle hayatın kalbindeyim. Ah, Çelik Naz arıyor. Efendim aşkım.
Papatya gibisin her yol üstünde. Rahatlıyor ruhum mola verince. Başka hiçbir yerde yok böyle hijyen. Opet'in farkı kalitesinden.
Bazen sadece iyi hissetmek için durursunuz. Siz rahat rahat durun diye 25 yıldır durmadan tertemiz tuvaletler için çalışıyoruz.
Papatya gibisin.
Vodafone'un sunduğu maç heyecanı devam ediyor.